Liebe Bärbel, lieber Lars,
Sevgili Bärbel, sevgili Lars, değerli yoldaşlar.
Es ist mir eine große Ehre, heute zum zweiten Mal
Kardeş partimiz SPD'nin kongresinde yoldaşlarımıza ikinci kez seslenmekten mutluluk duyuyorum.
zu dürfen. Ich grüße euch
Sizleri sevgi, saygı ve dayanışma duygularımla selamlıyorum.
Ich gratuliere Bärbel und Lars herzlich zur Wahl zu den Vorsitzenden.
Dün SPD eş genel başkanları olarak seçilen sevgili yoldaşlarım Lars ve Bärbel'i tebrik ediyorum.
Meiner Wahl zum Vorsitzenden im November 2003
Genel başkan seçildiğim Kasım 2023'teki kurultayımızdan bir ay sonra Aralık 2023'te yine bu salonda sizlere hitap etmiştim.
Neue und starke Beziehungen zwischen meiner Partei
Aradan geçen sürede partim CHP ile SPD arasında yeni ve güçlü ilişkiler kurmuş olmaktan memnuniyet duyuyorum.
September 2024
30 Ekim 2024'te imzaladığımız mutabakat metni bu işbirliğimizin somutlaşmış halidir.
Überzeugt, dass wir diesen gemeinsamen
Bu işbirliğinin artarak devam etmesini diliyorum.
Damaligen Rede habe
Aralık 2023'te buradaki konuşmamda partimiz CHP'deki değişimden bahsetmiştim.
blieb dabei nicht nur ein Lippenbekenntnis.
Partimizin değişim talebi söylemde kalmadı. Partimiz Mart 2024 yerel seçimlerinde 47 yıl aradan sonra Türkiye'nin birinci partisi oldu.
Politische Kraft in der Türkei. Wir haben in
Partimiz Türkiye'nin 7 bölgesinde nüfusun %65'ini, ekonomik büyüklüğün %80'ini kapsayan belediyeleri yönetme yetkisi aldı.
Die Verwaltung der Kommunen
Ve o günden bugüne yapılan tüm anketlerde partimiz açık ara Türkiye'nin birinci partisi olmayı sürdürüyor.
deutlichen Einen positiven Wandel
Partimiz böylesi olumlu bir değişimden geçerken maalesef geçen zamanda gerek Türkiye'de
in der Türkei andere Richtung
gerekse bölgemizde olumlu gelişmeler yaşanmadı.
In große
Partimizin yükselişi ülkemizdeki iktidarı büyük bir paniğe sevk etti. İktidar geçtiğimiz Ekim ayından itibaren hem partimize hem de toplumsal muhalefete yönelik baskı ve saldırılarını çok yönlü olarak artırdı. Bu saldırıların son aşaması demokrasimizi ve halk iradesini hedef alan 19 Mart darbesidir.
Und den Willen des Volkes. Am 18. März wurde das
18 Mart günü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı için gerekli olan 31 yıllık üniversite diploması iptal edildi.
Präsidentamt zu verhindern. In den frühen Morgen
19 Mart'ta sabahın erken saatlerinde yüzlerce polisle gözaltına alındı.
von Hunderten Polizisten festgenommen. Am selben Tag, an dem er mit 15,5 Millionen Stimmen
Ve 15,5 milyon yurttaşımızın oyuyla Cumhurbaşkanı adayı olarak belirlendiği gün tutuklandı.
Heute befinden sich neben Ekrem İmamoğlu 10 weitere Bürgermeister,
Bugün Ekrem İmamoğlu dışında 10 belediye başkanımız, bürokratlarımız, gazeteciler, avukatlar, sivil toplum temsilcileri ve iktidara itiraz eden çok sayıda vatandaşımız hapse atılmış durumdadır.
In Haft. Wir erleben einen der schwersten Angriffe.
Siyasi tarihimizde demokrasiye dönük en ağır saldırılardan biri yaşanmaktadır.
All dieses Drucks halten
Ancak 10 milyonlarca yurttaşımız bu baskılara rağmen demokrasiye ve iradesine sahip çıkmaktadır. 19 Mart'tan bu yana İstanbul'un ilçelerinde ve diğer illerimizde toplam 29 miting yaptık.
Kundgebungen abgehalten. Gemeinsam mit dem Volk
Halkımızla birlikte haksızlıklara karşı her çarşamba ve her hafta sonu tepki göstermeyi sürdürüyoruz ve asla vazgeçmeyeceğiz. Sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Gerade in dieser autoritären Phase
Türkiye'deki siyasal rejim daha da otoriterleşirken kardeş partimiz SPD'nin bizlere gösterdiği dayanışmayı çok değerli buluyoruz
danken nicht nur an
ve bunun için teşekkür ediyoruz.
Solidarität.
Bu dayanışma yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil, Türkiye'de demokrasiye en güçlü şekilde sahip çıkan 10 milyonlarca yurttaşla demokrasi dayanışmasıdır aynı zamanda.
Dünyanın demokratik güçleri, sosyal demokrat partileri arasındaki dayanışma, sağ popülistlerin arasındaki dayanışmadan daha az olamaz, olmamalıdır. Değerli yoldaşlar, biz bu zor koşullarda bile umutluyuz. Çünkü hem haklıyız hem de güçlüyüz. Umutluyuz çünkü artık Türkiye'de demokratik güçler yükseliştedir. Bunun liderliğini de partimiz yapmaktadır. Umutluyuz çünkü halkımız demokrasi talebini daha da yüksek sesle dile getirmektedir. Umutluyuz çünkü gençlerimiz, işçilerimiz, emeklilerimiz, kadınlarımız iktidarın bütün yıldırma ve korkutma pratiklerine rağmen sokakta ve direnmektedir. <clears throat> Değerli yoldaşlar, parti olarak Avrupa Birliği'ne tam üye olmayı hedefliyoruz. Amacımız Türkiye'nin demokratik, insan haklarının ve hukukun üstünlüğüne dayanan istikrarlı, kalkınmış ve gelirin adil dağıtıldığı bir ülke olmasıdır. Ülkemizi Almanya'nın yakın bir dostu, ortağı, müttefiki ve Avrupa ailesinin bir parçası olarak görüyoruz. Türkiye çok dinamik bir ülkedir. Ülkemizde önemli toplumsal ve siyasal değişimler yaşanmaktadır. Türk halkı ve başta genç kitleler değişim ve demokrasi talebini daha yüksek sesle duyurmaktadırlar. Partimiz canlı ve enerjik muhalefet tarzıyla halkımıza umut vermektedir. Şu anki siyasal iktidar Türkiye'de yükselen değişim dinamiğine karşı kendi varlığını korumaya çalışmakta. Partimiz ise yenilenmiş liderliğiyle ve gençlerle Türkiye'nin geleceğini temsil etmektedir. Değerli yoldaşlar, dünya belirsizlik sürecinden geçiyor. Demokrasi her yerde saldırı altında. Jeopolitik gerilimler yükseliyor, bölgesel çatışmalar artıyor.
Dauern Massaker an.
Gazze'de katliamlar sürüyor.
Seit dem 8.
8 Ekim 2023'ten bu yana 55 binden fazla insan öldürüldü.
Oktober 23 wurden über 55.000 Menschen getötet, die meisten davon Frauen und Kinder.
Bunların çoğu kadın ve çocuk.
Im Norden, in Ukraine, gehen die blutigen Kämpfe weiter, die bereits Zehntausende das Leben gekostet haben.
Kuzeyimizde, Ukrayna'da on binlerce cana mal olan kanlı çatışmalar sürüyor.
Im Süden blieb die Lage Syrien instabil und die Eskalation zwischen Israel und dem Iran, angeheizt durch die Intervention der USA, bedroht die gesamte Region.
Güneyimizde, Suriye'deki istikrarsızlıklar devam ediyor. İsrail'in İran'a saldırısıyla başlayan, ardından Amerika'nın müdahalesiyle farklı bir boyuta ulaşan çatışmalar tüm bölge için büyük bir tehdit yarattı.
Wir rufen alle Seiten zur Besonnenheit auf.
Tüm tarafları sağduyulu davranmaya davet ederken kalıcı bir ateşkesi, barış ve istikrar ortamını arzuluyoruz.
Wir fordern einen dauerhaften Waffenstillstand und hoffen auf Frieden und Stabilität. Solche Verstöße gegen das Völkerrecht dürfen sich nicht wiederholen.
Bir daha uluslararası hukuka aykırı müdahalelerin tekrarlanmasını diliyoruz.
Liebe Genossinnen und Genossen, wir teilen die Sicherheitsbedenken Europas.
Değerli yoldaşlar, Avrupa'nın güvenlik kaygılarını paylaşıyoruz.
Für Europas Sicherheit ist es entscheidend, dass die Türkei als Demokratie und Rechtsstaat gestärkt wird.
Avrupa'nın güvenli olması için Türkiye'nin bir demokrasi ve hukuk devleti olarak güçlenmesi önemlidir.
Denn eine demokratische Türkei stärkt auch die demokratischen Kräfte in Europa.
Çünkü Türkiye'nin demokratik olması Avrupa'nın demokratik kesimlerini de güçlendirecektir.
In den Beziehungen zur Türkei wäre es ein fataler Fehler, kurzfristige wirtschaftliche oder sicherheitspolitische Interessen über die Demokratie zu stellen und auf Flüchtlinge zu setzen, statt auf demokratische Prinzipien.
Türkiye ile ilişkilerde demokrasi yerine sığınmacı pazarlığını, demokrasi yerine kısa vadeli ekonomik ve güvenlik çıkarlarını tercih etmek her iki taraf için de yapılabilecek en kötü tercihtir.
Unabhängig von der politischen Lage in den Europa, Türkei Beziehungen hat unser Volk immer wieder bewiesen.
Türk halkı demokrasiden vazgeçmeyeceğini defalarca göstermiştir.
Es ist nicht bekannt, es ist nicht bereit, die Demokratie aufzugeben, und es zeigt das auch heute wieder.
Bugün yine göstermektedir. Avrupa-Türkiye ilişkilerinin yanı sıra.
Wenn wir diesen Kampf
Bunu yine göstermektedir. Bu demokrasi mücadelesini birlikte ve dayanışma içinde yaparsak daha da güçlü oluruz.
gemeinsam und solidarisch führen, werden wir stärker sein. Zum Schluss möchte ich ein Zitat von Bertolt Brecht mit euch teilen, das ich in der Türkei oft wiederhole.
Son olarak Bertolt Brecht'in bir cümlesini sizinle paylaşmak istiyorum. Bunu Türkiye'de de sık sık paylaşıyorum.
Einer kann sich da nicht retten.
Kurtuluş yok tek başına.
Keiner oder alle.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Einer kann sich da nicht
Ya hepimiz, tek başına olmaz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Dostlukla, dayanışma ile, umut ile. Çok teşekkür ederim. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Öne gidiyor muyum?
Lieber Özgür, ich bin mir sicher, du nimmst den Eindruck von diesem Parteitag mit, auch von unserer Solidarität mit dir und all den Mitgliedern unserer Schwesterpartei. Wir wollen euch